Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir model çıkarttım. Sıralı bir model. Çok güzel, çok hoşuma gitmişti benim bu model. İnci gibi oyalarda görmüştüm arkadaşlar. Sıralı bir modeldi ama incili bir şekilde yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ben de incisiz bir şekilde te- tercih ettim. Umarım beğenirsiniz. Şöyle kırmızı tülbente, kırmızı ip ve e, leylak sıfır sıfır dört vizon renginde arkadaşlar bir renk. Onunla yapacağım üst kısmını. E, şöyle diğer ipimin, kırmızı ipimin numarasını da söyleyelim sizlere. altı yüz altmış yedi kırmızı çizmeli. Tığım yirmi iki numara. Tığ battımı da arkadaşlar iki zincirle tığladım. Şöyle gösterelim. Alt kısmını da gösterelim sizlere. Şöyle bakın. Şu şekilde. Alt kısmı da şu şekilde iki zincirle tığladım. Bakın. Şöyle oluyor. İlk başta nasıl başlayacaksınız? Onu şöyle ipimi alalım. Kırmızı ipimi aldım. Şimdi sizler nasıl başlıyorsanız o şekilde başlayacağım ilk önce. Battığınız yer önemli değil. Başlangıçta. Sonra şurada ben üç zincir çektim. Burayı çekmiyorsunuz arkadaşlar. Tığınızı tığ battığınıza, ipinizi tığınıza sabitliyorsunuz ilk önce. Sonra şimdi yapacağım yeri yapacaksınız. bir iki kere tığıma doladım. Şöyle herhangi bir tığ battısına batıyorum ilk önce. bir iki üç. Şöyle yaptım arkadaşlar. Yaptıktan sonra bakın şöyle göstereyim hatta. iki kere tığıma doladım. Herhangi bir tığ battımın arasına giriyorum. bir iki üç. üç kere de çıkarttığım tığımda iki tane kaldı arkadaşlar. Bakın. Başlangıçta bunu yapıyorsunuz. Sonra iki kere tığıma doladım tekrardan. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğun içine şöyle bir iki üç üç tane tığımda ilmek oldu. Hepsini birlikte şöyle iki tanesini birlikte çıkartıyorum. Sonra bir kere de çıkartıyorum. beş zincir çekiyorum. bir iki üç dört beş. Buradaki yaptığım şuradaki üçgen kısmının üstünden sabitliyorum. bir iki üç dört beş. Tekrardan aynı yere batıyorum. Arada üç zincir çekiyorum. bir iki üç. iki kere tığıma doladım. Şimdi yaptığım trabzanımın aynı yuvaya tekrar batıyorum. Trabzanımın yanına batıyorum yani arkadaşlar, aynı yuvaya. bir iki üç kere de çıkarttım. iki tığ bat, iki tane ilmek bıraktım.
İki kere tığıma doladım. Bir kutucuk atlayıp üçüncü kutucuğa, ikinci kutucuğa girdim. bir, iki, üç kere çıkarttım. Tığımda üç ilmeğim kaldı. İlk önce iki ilmeğimi alıyorum. Sonra iki ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde beş zincir çekiyorum. iki, üç, beş. Yaptığım üçgenimin üst kısmından şöyle oradaki araya pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrardan aynı yere batıyorum. Şu şekilde üç zincir çekiyorum. iki kere tığıma doladım. Tekrardan bakın. Yaptığım şu üçgen kısmındaki trabzanımın aynı yuvasına giriyorum. Şöyle bir, iki, pardon, ilmeğim çıkmış şurada. iki kere tığıma doladım. Buraya giriyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım. Burada iki kere tı-, tığıma tekrar doladım. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğun içine batıyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. Şöyle aldım. Sonra tekrar alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde tepe kısmına battım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar tepe kısmına batıyorum. Bakın. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine girdim. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım. iki tane ilmeğim kaldı. iki kere tığıma doladım. Bir kutucuk atladım ikinci kutucuğumun içine. bir, iki, üç, iki ilmeğimi aldım. Sonra tekrar iki ilmeğimi aldım. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum arkadaşlar. İşlemimiz bu kadardı. Bakın alt kısmında. Şimdi ne yaptık? Burayı tekrar anlatacağım sizlere. Karışıklık olmasın. Başlangıçta başlarken ilk önce şöyle şu kısmı düşünün arkadaşlar. Şu üçgenimizin tek şuradaki trabzanını yapıyoruz. Yaparken iki kere doladı, dolayıp iki tane ilmeğimizi tığımda bırakıyorum. İki kere tekrar tığıma doluyorum. Bir kutucuk atlayıp şuradaki üçgenimizi oluşturuyoruz çünkü ilk önce. Buradaki trabzanımı yaptım. Burada da iki ilmek aldım. Sonraki ilmeğimi aldıktan sonra da beş zincir çekip tepe kısmına iki tane pırpırımı yaptım. İlk önce işleminiz şu üçgen olacak arkadaşlar. Şuradaki V kısmını oluşturmayacaksınız. Ben ilk önce üçgeni yapıyorum. Sonra üstüne yaptım. Bu şekildeydi. Alt kısmı bakın ütülenmeden bile hiç ütü basmadım arkadaşlar. Ütü basmadım halde bu şekilde e, çok düzgün duruyor. Çok güzel bir model. Hoşuma da gitti. Şöyle diğer ipimizi alalım. Şimdi sizlere gösterdiğimiz kısmı devam edelim. Şurası sökülmüş. Orayı yapayım ben. Sizlere de e, nereden başlanıyor onu göstereceğim.
bir, iki, üç, dört, beş tepe kısmına girdim. bir, iki, üç zincir çekip şimdi yapacağım kısmından başlayacaksınız. Siz, siz şimdi şuradaki yerde arkadaşlar şuraya hemen yaptığınız kısımdan şuradan ipinizi sabitleyeceksiniz. Sonra üst kısmına zincirle başlayın arkadaşlar, başlangıç kısmında. Ben zincir yaptım. beş tane zincir çekip sonra yanına üçgen oluşturdum şurada. Şöyle yani. Şöyle göstereyim hatta. Başlangıçta şu şekilde nasıl yapıyorsunuz o şekilde göstereceğim. Bakın siz ilk önce şuradan başlamıştınız. Şuradakinden, hatta şurada dip kısmından şöyle sabitliyorum ben. Buraya sabitledikten sonra zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. bir, iki kere tığıma doladım. Yaptığım üç zincirli yere giriyorum. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şurada tepe kısmındaki ilmeklerin ikisinden de alıyorum. Şöyle kaydırdım ilk önce. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle tekrar kaydırıyorum. Baş, başlangıçta kaydırma işlemini yapıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrardan buradaki yuvaya giriyorum. Aynı yuvaya batıyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, pardon. iki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine girdim. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Bir sonraki üç zincirli yerime bir, iki, üç kere de çıkarttım. Sonra bir, iki kere de çıkarttım. Bakın aynı işleme geri döndük. Şuradaki işleme. Şimdi ben şurayı söküp şuradan başlayacağım. Göz-, kaldığım yerden devam edeceğim. Bakın. Şurada üç zinciri çektim. Bakın üçgenimin üstüne şuraya beş zincirli pırpırımı yaptım. Şimdi tekrardan ara kısmında üç zincir çekiyorum. Bakın üç zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine girdim. bir, iki, üç. bir, iki kere tığıma doladım. Bir sonraki üç zincirimin içine giriyorum. bir, iki, üç. İlk önce iki tanesini aldım. Sonra diğerini aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın üçgenimizin üstü şöyle bu şekilde oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar buraya giriyorum.
Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki kere tığıma doladım. Aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar burada. bir, iki, üç. iki kere tığıma doladım. üç zincirimin içine girdim. bir, iki, üç. iki tanesini aldım. Sonra diğerini aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına girdim. bir, iki, üç zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine batıyorum. bir, iki, üç. iki tane ilmeğim duruyor. iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç, iki, iki çıkarttım. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar tepe kısmına bu şekilde yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tepe kısmına batıyorum. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Ben biraz kamera arkası yapıp geliyorum. Sonra sizlere gösterelim. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde modelim oluştu. Gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Şu şekilde yaptım, tamamladım. Hafifçe bir ütüledim. Ee, kalıp gibi duruyor diyebilirim arkadaşlar. Sıralı bir model e, seven arkadaşlarımız için bu model gerçekten çok güzel. Çok da hoş duruyor. Çok kibar duruyor. E, umarım beğenmişsinizdir. İsterseniz altını farklı renkte, üstünü de tülbentinizin renginde yapabilirsiniz. İster düz tülbente yapın, ister renkli tülbentlere yapın arkadaşlar. İki e, tülbente de çok yakışır. Umarım anlatabilmişimdir. Hatalarım varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Anlatmaya çalıştım. Başlangıç kısmı dediğim gibi bakın alt kısmında ilk önce üçgen şekilde başladım ben. Üstüne de beş zincirli iki tane pırpır yaptım. Üst kısmına da bakın şuradan almışım. Zincir çekerek devam etmişim. İsterseniz de şu üç zinciri çekerek de başlayabilirsiniz ara kısmını. O şekilde oturtturabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Cevap veremediğim arkadaşlarımız varsa kusura bakmasın. E, görmemişimdir arkadaşlar. Arada çünkü bakıyorum, yorum yapmaya çalışıyorum hepinize. Destek veren, yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.